Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Ranch Simulator videosuna karşınızdayız. Bu sefer ne yapacağız biliyor musun? Birazcık deney tarzı gibi bir şey yapacağız. Deney de değil de işte hani test diyelim ya. Ufak bir test mes bir şey deneyeceğiz. Mevzumuz şu. Ahır yapacağım. Ahırı tek yapacağız. Hani böyle şey yapmayacağım. Büyütmeyeceğiz ahırı. Önüne yapabiliriz sadece. Ve ahırda şöyle bir şey yapacağız. Yemliğini otomatik koyacağız ama İçine haddinden fazla domuz koyacağız. Çok olduğu zaman ne yapacak acaba domuzlar? Birbirlerini öldürecekler mi, öldürmeyecekler mi? Tavuklarda olduğu gibi. Tavuk mesela çok olduğu zaman sığmıyorlar. Birbirlerini öldürüyorlar. Domuzda da acaba olacak mı onu deneyeceğiz. Büyük ihtimal yem yemezler, ölürler diye düşünüyorum ama öyle bir şey olmaz. Yok, koyamıyor muyuz şunu? Tamam. Ben çıkmadan alabiliyoruz ama giremiyoruz herhalde. Girdik. Demeyecek, girdik. Çok güzel. Hızlı bitireceğiz büyük ihtimalle. Çünkü artık neyin ne olur her şeyi kavramış durumdayız. 3 tane daha tahta olsa yetiyor herhalde. Bu arada yukarıya koyamıyorsanız abi direkt şuna falan çıkmaya uğraşmayın. Böyle yapın, boş tuşa basın, E'ye basın. Tabi her zaman geçerli değil o. Bazılarını çıkmanız zorundasınız. Bazıları işliyor, bazıları işlemiyor. Hemen bir 3, tahmini 6 tane kütük gerekiyor. 6 kütüğe bitiririz o işi. Lan motor hala çalışıyor lan. Lan şu motoru kapatmadık ya, yattı bize o, yattı o. Dünya elektrik parası, benzin parası yiyecek dünya kadar. Peki. At bir tane daha kankam. Hadi hızlı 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 hızlı. Benim makinem nasıl çalışsın? Çalıştır artık. Bu arada oyundaki maksimum para 999.999. Yukarı çıkamıyorsunuz. Otomatik oyun aşağı itiyor sizi. 3 6. Gitmek istemiyorum ya ikide bir. Ben hızlı bir şekilde şey yapalım. Tahta alalım. Dur, şurada mıydı kütük? Evet, şuradan 3 tane kütük yapsam yetiyor herhalde ya. Fazlası gerekmiyor. Tahta yapsam yeterli herhalde benim için. 4 tane var. Tamam, 4 yeterli bize. Abone değilseniz abi abone olursanız çok sevinirim. Konuşamadım şu an. Like atıp bildirimleri tümünü de açarsanız çok güzel olur. Çünkü güncelleme gelecek biliyorsunuz. Güncellemeyi 4 gözle takip ediyorum. İnşallah ilk videosunu gene ben atacağım. Bir önceki güncellemede olduğu gibi.
Eğer ki bir aksilik çıkmazsa işimizde gücümüzde. Çıkarsa da Instagram adresimden güncelleme ilgili detayları paylaşırım. Videosunu çekemesem bile. Instagram'dan vadinin sahibi yazdığınızda çıkar abi. Bu arada yayınlarımız Twitch'teyiz. Her gün saat 17.00'da açıyoruz abi. Burada The Forest vesaire farklı oyunlar da oynuyoruz. Gelirseniz çok sevinirim. Tamam dur şimdi. Seni bir halledelim şurada abi. Tamam herhalde. Tamam bitti herhalde ya. İki tahta geçsek yetiyormuş. Bir tane aldı. Şu tepeye koyacağız. Ha tepe lazım. Bazı yerler koymuyor. Şunu koysak. 1 3 tahta gerekiyor. Bunu da hızlı bir şekilde koyarım. Yani bazı arkadaşlar video atlat demiş ama şimdi daha ben ahır yapıyor. Ahır yapırken videosu atlatsam. Lan ne mantık arayacak? Oyunun amacı bu zaten şimdi. Bazı yerler yani atlatılacak gibi şeyler değil. Ahır yapıyorum da ahıra atladım. Bana göre ters biraz. Tahta eksik geldi bir tane. Değilmiş. Tamam. Çok güzel. Hızlı bir şekilde kapılarını yapalım. Ve yalaklarını da yapacağız. Kapısı buna gerek yok. Ne yapacağız? Tamam. Şu kapı gerek yok abi. Bu dursun. Şuraya da bir... Aa bunu yapmaz. Bunu kesmemiz gerekiyor. Hızlıca bunu keselim. Nereye koyalım bunu? Şöyle buraya taşıyalım bunları. Araç almak istemiyorum da bununla da domuz 2-2 taşımak da istemiyorum. Ne yapayım bilmiyorum. Oyunda fazla araç almak istemiyorum aslında. Ne yalan söyleyeyim. Geliyor mu? Temas ediyor mu bu? Etmiyormuş. Çok güzel lan. O odun orada kalsın aslında. Süs kalsın. Tamam. Yemin de fullleyelim hızlı bir şekilde. Yem de tamam. Köşeleri yemli koyamıyoruz değil mi? Yok, koyulmuyormuş. Bir tane oluyor. Yem ve suyu. Şimdi buraya kaç tane salalım? Başlangıç olarak bir 10 tane bıraksak mı acaba ki? Yer kapı açık mı? Kapalı, tamam. Çok olan tavuklar eve falan girip çıkıyorlar lan. Dur kankam kapıyı açayım, dur görme kendini, gel. Sen ciddisin.
Evin gibi gir ya ne demek? Vallahi tavukların evi oldu sanki burası. Yem olsa tükettim, yem yokmuş ya, kusura bakmayın. Tamam neyse biz işimize dönelim. Ne yapalım? Kaç tane domuz taşıyalım? 10 tane yeter herhalde ya. 10 tane alalım başlangıç olarak ya da 20 mi alsak ki? Önce araç mı alsam? Bu 2 taşıyor. Diğer araç 4 taşıyor. Ne yapacağız? 4 mü taşıyalım? 2 2 taşısak 4 4 taşımak daha mantıklı geliyor. Kamyonla içeri giremiyoruz. Sıkıntı o. Biz bununla 2 2 taşıyalım. En mantıklısı bu abi. Buraya geldik şimdi. Araba aldım geldim bir tane şey. Kamyon. Dedim arabayla şimdi 4 dönsem 8 tane yapar. Bunu 4 dönsem 16 yapar diye düşündüm. Ve aldım geldim bunu. Şimdi bunları hızlı bir şekilde yükleyelim. Bu arada Haziran güncellemesinde şey geliyor abi, bilmeyenler varsa domuzlar yavrulayacak onu ben. Tamam, kapımızı kapatalım. Hızlı bir şekilde bunları atalım. Üzerine bir 4 daha alacağız. Evet. 30 tane mi yapalım? Kaç yapalım? Kararsız kaldım ya. Eğer ki video 500 like gelecekse öyle onun üzerine gidelim. Yani şöyle düşünelim. Video 500 like gelir. 500 like 30 tane atayım ben oraya. Kaç dönüm yavaştan. Kaç dönüm gerekiyor 30 tane için? Her birine 4 götürüyoruz. 7 dönsek 28 yapar. 8 kere döneriz anasını satayım. Hatta 500 like için 10 kere döneyim. Kafadan tam şey gelsin. Ne o? 40 tane olsun. Böyle dönersek zor tabi o iş. Ağaçlarımı kesmem lazım. Bunun tek kötü yanı var. Kapıdan girmiyor bu araç biliyorsunuz. Keşke şu kapıyı birazcık daha büyük yapsalar da rahat araba giriş çıkış yapabilsek. Gördüğünüz gibi böyle. Çok zor yani. Anlatmak istediğim mevzu tam olarak da bu şu an. Şimdi hayvanlar şu taraftan atlıyor değil mi abi çıkarken? Mantıklı olarak böyle bir şey yapsak. En mantıklısı bu herhalde ya. Böyle atsak.
Nereye gidiyorsun? Hey hey. Bak kardeşim oraya gitti yem yemeye. Lan. Anlaşıldı, buraya kapı yapacağız. Tamam. Niye yapmıyor bunu bu? Ya of. Niye bunu yapmıyorsun lan sen? Tamam. Ah, şükürler olsun. Gel. İçeriye tek tek kilitlememiz lazım bunları. Dur tamam, sen git gez şimdi. Tek kapı çalışacağız. Yoksa bunlarla baş gidemeyiz abi. Araç bazen girmeyebilir. Geç yavrum, neyin düşünüyorsun sabaha kadar, geç. Bebeğim benim, geç. Bebeğim dedim lan sanki. Ben buna. Aha. Lan. Biraz daha geniş yapsa çok iyi fikir olacak. Ops. Nereye gidiyorsun kankam ki buraya? Ya bücü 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 bücü. Bir sürprizim var, gel. Gir içeri. Tamam, hadi görüşürüz. Sonuncunuzu da getireyim. Bu arada kapıyı biraz da arabayı ters yanaştırırsam diğer seferde kapıdan çıkan direkt içeri zıplayacak gibime geliyor. Tamam, kapattık. Güzel oldu aslında. Doldurana kadar böyle bekleyeceğiz abi. Yapacak hiçbir şey yok. Yallah bir daha gidip gelelim biz. Evet, ikinci bir dördü de getirdim hemen. Atarım bunu aşağıya. Gel sen buraya, gel gel gel. Bu arabayı oraya çok güzel yanaştırırsam var ya, çok süper olacak. Hızlı hızlı içeri girdiler direkt. Yaklaştım yanıma. Kuntoş. <gasps> Çabuk gir, çabuk gir, çabuk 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 çabuk. Lan lan sizin ben. Lan girsene içeriye. Allah sizin. Neyse. Bu iş yattı. Yani artık kapı çalışacağız. Yanıma gel. Gel gel gel. 8 oldu. Bu ikisi indi. Sen niye inmiyorsun aşağı? İnsene lan. Ya kaçıyor bak, kaçıyor bir de. Ulan bunlar yavrulayacak değil mi bir de? <clears throat> Ben bunların yavrulamış halini düşünemiyorum. Nasıl acaba olacak acaba? Misket misket. <clears throat> Bozmayayım lazım değil mi? Bok mu var orada lan, gidiyorum oraya. Hadi şimdi defol git, ne gideceksin? Ben de bir yatmaya gideyim. 4 daha getirdim. Bu üçüncü oldu partimiz. Bunu şöyle bir şey yapacağım. Bunu taktiği farklı yapacağım biraz daha. İçeri tıkmak için. Diğer taraftan olsa zorlayacak eminim ona. O yüzden şuradan olmuyor abi. Şu ağacı kesmemiz gerekiyor. Tamam. Geçemiyoruz. Nasıl geçeceğiz? Ağaçtan mı keselim biz? Tamam. Şimdi geçtik. At aşağıya. Gayet güzel oldu. Geçemiyor bu tarafa. Bunları şuraya koyarsak abi. Diğerleri için rahat olacak abi. O yüzden bunları böyle yapıyorum. Sistem budur abi. Gördünüz mü sistemi? Elimi oynatmadan hepsini içeri tıkmış oldum. Neyse açık kalsın burası. Önemli değil şimdilik o. Tek tık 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 yaptım. Hepsi içeri girmiş oldu. Şimdi giderim. Bir 4 daha getirelim. Daha 12 oldu. Daha sözümüz açmasın. Gerçi şöyle yapalım biz bunu. Bunu kat sayısını yapalım. Yani 4'ün kat sayısı mesela 20 vesaire o civarda bir şey yapalım. Eğer ki düşündüğümüz gibi bu videoya 500 like gelirse bir sonrakine 50 tane alıp o küçük yere koyacağım abi. Ama çiftliği büyütmeyeceğiz bak. Amacımız o. Büyütmeyip bakacağız. Nasıl oluyor? Birbirinin üstüne mi çıkıyorlar, çıkmıyorlar mı? Onu denememiz lazım. Üçüncü, yok pardon, dördüncü part domuzumuz geldi bu sefer. Aynı şekilde aynı taktik devam. Buraya yanaşıyoruz sıfırdan. Tamam. Kapıyı açıyoruz. Bunu yapmayanlar kesin vardır abi. Bunu bilmiyor. Ana bu nereden kaçtı lan? Bir tanesi nereden kaçtı lan? Lan! Velet! Velet'in kafa çalışıyor. Gel lan buraya. Büyük ihtimal bug'a girdi bu. Ondan kaçtı. Yoksa kaçamazdı bu.
Selamünaleyküm. Hadi güle güle sana. Şimdi kaç oldu? 4. parti 16. Gel. Gel. Değil mi? 16 oldu şu an. 4. partiye attık. Yallah 5. partiye. 5. partimiz geldi bu arada. Biraz hızlıyız bu sefer. Hızlı geldik. Tamam. Ya en sevmediğim olay şu. Tabii canım birbirinin üstüne düşünce oluyor öyle o. Tamam. Olmuş olması lazım hepsinin. Olmuş. Çok da güzel olmuş. Girmeye çalışıyor, çıkmaya çalışıyor. Hadi girin abi. Bu arada 20 tane oldu. Burası 20 tane alır mı acaba? Onu düşünüyoruz şu anda. Herhalde alır. Geçin içeri, şu kapıyı kapatayım hadi. Elimde 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tam doğru 20 tane olmuş. 19 saymadım inşallah. Yani 20 gibi hissettim ama 19'da acaba belki 19 muydu ki? Bilmedim değil. 19 olma şansı yok zaten. Çünkü 4'e taşıyoruz. 4, 5, 20. Geçelim bir sonraki sefere. Geldik dostlar SONUNDA bu kaçıncı parti oldu? 27, 24 oldu bunda, evet 24 parti. 24'ümüz oldu. Ama bir araba yanaştırmadı bu sefer güzel bir şekilde. Tamam. 24. partimiz oldu. Şöyle bir şey yapacağız. 50 almayacağım abi. Eğer ki 50 tane almamı istiyorsanız 500 tane like gelirse 50 tane alayım abi. Böyle bir şey deneyelim. Sen niye böyle geziyorsun dışarıda? Gez bakalım hadi. Böyle söyleyeyim abi. Eğer 50 tane istiyorsanız abi almamı buraya. Kafa mıydım oğlum sen? Gel içeri. Gel. Lan yürüsene lan.
Sinir krizi tam. Siz de varmış gibi silah açma. Vallahi silah çıkarım, hepinizin kafaya sıkar. Beni sinir etmeyin. Lan ne bekliyorsun burada? Defol git it herif. Girme lan. Girersen şerefsizsin lan. Gel lan buraya. Yürü. Şerefsiz, seni az koşturayım da aklın başına gelsin. Yürü hadi. Hadi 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 hadi. Uyuşma hadi. Gel şuraya. Ne oldu lan? Evet bir şey ya. Nereye gidiyorsun sen? Bok mu var orada? Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Hadi o gidiyor. Şunun haline bak lan. Yazık lan size lan. Kuş kadar beyniniz yok lan sizin. Dostlar 24 tane koydum. Eğer ki 50 tane istiyorsanız 500 like gelirse demek ki 50 tane istiyorsunuz demektir. O zaman da 50 tane alacağız. Neyse o abi, aşağısı yok. Şimdilik bir 24 tane bakalım abi ne olacak. Bir sonraki videoyu aldığımda sen en fazla arasında az büyüklük olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.